Öbürü koyuyor bir tane harita, öbürü koyuyor bir tane harita, öbürü koyuyor bir tane harita. Devletin bütün sorunu şu: bölünecek miyiz, bölünmeyecek miyiz? Ben de diyorum ki arkadaş, koyun şuraya bir misak-ı milli haritası ya. Koyun ya. Koyun kardeşim size bir misak-ı milli haritası. Ne diyorsunuz ya? Coğrafyanın agası benim kardeşim. Siz benden toprak alacağınızı zannediyorsunuz öyle. Hangi gücünüzle? Hangi askeri gücünüzle? İsterseniz arkanızda Amerika Birleşik Devletleri olsun. İsterseniz İsrail olsun. İsterseniz yanına 5 tane daha ülke alın. Bu coğrafya en zayıf olduğu dönemde, en zayıf olduğu dönemde, Yunanları kışkırttıkları dönemde bile toprak vermedi. Toprak vermedi. En güçlü olduğumuz zaman da mı alacağız? Öbürü koyuyor bir tane harita, öbürü koyuyor bir tane harita, öbürü koyuyor bir tane harita. Devletin bütün sorunu şu: bölünecek miyiz, bölünmeyecek miyiz? Ben de diyorum ki arkadaş, koyun şuraya bir misak-ı milli haritası ya. Koyun ya. Koyun kardeşim size bir misak-ı milli haritası. Ne diyorsunuz ya? Coğrafyanın agası benim kardeşim. Siz benden toprak alacağınızı zannediyorsunuz öyle. Hangi gücünüzle? Hangi askeri gücünüzle? İsterseniz arkanızda Amerika Birleşik Devletleri olsun. İsterseniz İsrail olsun. İsterseniz yanına 5 tane daha ülke alın. Bu coğrafya en zayıf olduğu dönemde, en zayıf olduğu dönemde, Yunanları kışkırttıkları dönemde bile toprak vermedi. Toprak vermedi.